Son günlerde makyajda çok amaçlı ve çok işlevli renkli nemlendirici balsamlar var biliyorsunuz. Göze sür, far olarak, yanağa sür, allık olarak, ruj olarak kullan. İşte sağlıklı makyaj markası Embryoliss'in bir stick balsamından bahsedeceğim arkadaşlar. Son derece doğal, dikkat ederseniz. Pembe biliyorsunuz zaten rüyaların rengidir, ifadeyi, yani hayallerin rengidir. İfadeyi soft tutar, yumuşak tutar, bakışları yumuşak tutar. Çok başarılı bir ahududu pembesi arkadaşlar. Akıllı ve esnek yapısıyla dudaklarda ruj olarak kullanabilirsiniz. Allık olarak yanaklarda kullanabilirsiniz. Stick şeklinde sürüp elinizle böyle hafif dağıtacaksınız. Dilerseniz far olarak da kullanabilirsiniz. Hani gözü açıp kapattığınız zaman o çizgi var ya, o çizgi hattına sürmenizde fayda var. Kapak ucu ve kaş altında tabii ki aydınlatıcı açık bir renk kullanmanızı ekstradan tavsiye ederim. Ya da direkt bunu kapağa sürüp göz kapaklarına allık ve ruj olarak alabilirsiniz. Üçü bir arada olduğu için çok çok da tasarrufluya gelir. Kesinlikle tavsiye ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.